Konak Belediyesi Fen İşleri ile Temizlik İşleri Müdürlüğü işbirliğinde Hatay, Halkapınar ve Yeşildere'de bulunan kurban kesim ve satış alanları temizlenerek ilaçlandı. Hayvan gübreleri, atıkları graderler yardımıyla kamyonlara yüklenerek Harmandalı çöp döküm alanına götürüldü. Ardından bakteri ve sinek oluşumuna yönelik ilaçlama ve kireçleme yapıldı. Sadece kesim alanı olarak kullanılan Hatay Eski Pazar alanı ise yıkanarak dezenfekte edildi. Yetkililer Halkapınar ve Yeşildere kurban kesim alanlarında yaklaşık 15 ton kireçleme çalışması yaptıklarını kaydetti. Konak Belediye Başkanı Hakan Tartan her Kurban Bayramı'ndan sonra bu çalışmayı yaptıklarını ifade ederek toprak alanda kurulan Yeşildere ve Halkapınar kurban satış ve kesim alanlarında hayvanların gübresi ve kesimden arta kalan artıkları ortadan kaldırıyoruz. Oluşacak sinek ve bakteri için de kireçleme yapıyoruz. Eş zamanlı olarak Büyükşehir Belediyesi de ilaçlama yapıyor diye konuştu.